Merhaba arkadaşlar. Türkiye geneli KPSS ön lisans denemesini çözmeye devam ediyorum. 46. Ile 50. sorular arasını çözeceğim bugün. 46. sorumuzla başlayalım. Didem, Eda'nın bugünkü yaşındayken Eda'nın doğmasına 3 yıl vardı. Didem bugün 11 yaşında olduğuna göre Eda'nın bugünkü yaşı kaçtır diye sormuş. Şimdi bir Didem var, bir de Eda var. Yaşındayken diyor. Demek ki Didem Eda'dan büyük arkadaşlar. Eda'nın yaşına ben bir x diyeyim. Bugünkü yaşına x diyeyim. Didem Eda'nın yaşındayken, yani geçmişteyken, yani önce yaşındayken kaç yıl önce olduğunu şu anlık bilmiyorum. Eda'nın doğmasına 3 yıl vardı. Yani şuraya yaşına eksi 3 diyorum. Yani eksi 3 demek doğru değil ama biz diyelim şimdi eksi 3. Şimdi buradan kaç yıl aralarında kaç yıl olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. X eksi eksi 3'ten kaç yıl varmış? X artı 3 yıl, x artı 3 yıl varmış. Şimdi Didem x yaşındayken x artı 3 yıl sonra, yani bugünkü yaşı x artı x artı 3'ten 2x artı 3 buluruz Didem'in bugünkü yaşını. Bize de demiş ki zaten Didem bugün 11 yaşında demiş. Hemen 2x artı 3'ü 11'e eşitleyelim. 3'ü karşı attım, eksi olarak ne geliyor? 11'den 3 çıkardığım zaman 8 geliyor. X'i buradan ne bulurum? 4 olarak buldum. Eda'nın bugünkü yaşı, yani x'i soruyordu zaten soruda. Cevap 4 C şıkkı olmalı. 47. soruya geçelim. Bir manavın terazisi 6 kilogramdan hafif ürünleri %10 fazla, 6 kilogramdan ağır ürünleri ise %20 fazla tartmaktaymış. Tamam. %50 karla sattığı bir üründen gerçek ağırlıkları 3 kilogram ve 7 kilogram olan iki paketi bu terazi ile tartarak satan bu manavın karı yüzde kaçtır diye sormuş. Şimdi bu ürünün kilogram fiyatına biz 10x diyelim arkadaşlar. 100x de dersin. Ben küçük rakamlarla uğraşmak istediğim için 10x diyorum. %50 karla sattığı için 10x'in %50'si, yani yarısı 5x. O zaman kilogram fiyatı kaç olur? 15x oldu ürünün. Şimdi 3 kilogram arkadaşlar. 3 kilogramı 6'dan hafif olduğu için %10 fazla tartıyor. 3 kilogramın %10'u kaç olur? 1 bölü 10'dan, pardon, 10 bölü 100'den sıfırlar birbirini götürdü. 3 bölü 10, yani 0 tam 10'da 3 kilogram fazla tartıyor. Bunu hesaplarsam kilosu zaten 15x'ti. Buradan kaç geliyor? 4,5x fazla. 4,5x x daha fazla kar edecek. Tamam. Bu kenarda dursun. İlk ürünü bulduk.
7 kilograma bakalım arkadaşlar. 7'den de %20 fazla tartıyor 7 kilogramı. %20'sini bulursam sadeleştirdim. 7 kere 2 14, yani 1 tam onda 4 kilogramını fazla tartacak. Kilogramı zaten 15x'te. 15x ile çarparsam bunu 14 ile 15 çarptığım zaman 210 geliyor. 210x böyle bir de şuradaki virgülden sonraki 10'luk kısmım var. Yani payda da 10 var. Bu sıfırlar sadeleşirse 21x daha kar edecek arkadaşlar. Buradan 21x kar etti. Buradan da 4,5 kar etti arkadaşlar. Totaldeki kar kaç? 25,5 olmadı mı? 25,5 oldu. Peki başlangıçta da %50 karımız vardı. 50 ile 25,5'u toplarsam arkadaşlar x'in bir önemi yok. 75,5 olarak buluruz totaldeki kar arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı olmalı. Geçelim sonraki soruya. İki soru var burada. 48 ve 49'u beraber cevaplayın demiş. Tamam. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. Üçgen işlemini bu şekilde tanımlamış. Sana demiş ki iki basamaklı sayının onlar basamağının karesini al. Birler basamağında 5 katını al. Birlikte topla demiş. Tamam. Şimdi AB hemen işlemi tanımlayalım. A kare artı 5B'yi kaç demiş? 26 demiş. Tamam, okuyalım soruyu. Eşitliğini sağlayan en büyük AB sayısının rakamlarının çarpımı kaçtır diyor. AB'yi en büyük istiyor. AB'nin en büyük olması için arkadaşlar şu A'nın olabildiğince en fazla seçmemiz gerekiyor. Tamam. Şimdi A'ya 6 dersem burada 6'nın karesi 36. Burada bir toplama var. B'de bir rakam olduğu için yani çıkarılacak bir şey yok. O yüzden A6 olamaz. 5 olsa arkadaşlar. A5 olsa 5'in karesi 25. Karşıya attım. 26'dan 25'i çıkardım. 1 kaldı. Burada da 5B var. B'yi yalnız bırakırsam 1 bölü 5 bulurum. Ama B benim bir rakam arkadaşlar. Yani 1 bölü 5 olma ihtimali yok. 5 de olamıyor arkadaşlar. 4'e bakalım. 4'ün karesi 16. Artı 5B eşittir 26. 16'yı karşı attığım zaman 5B'yi kaç bulurum? 26'dan 16'yı çıkarırsam 10 bulurum. B de buradan ne gelir? 2 gelir. Şartımı sağladı mı? Sağladı. A'yı da maksimum seçtim. Ne seçtim? 4 seçtim. O zaman AB maksimum kaç oldu? 42 oldu arkadaşlar. Bize de bu AB'nin rakamlarının çarpımını sorduğu için 4 ile 2'yi çarptığım zaman cevabı B 8 olarak buluruz. Şimdi 9. soruyu da bunun devamını çözeceğiz. Şimdi B'yi işaretleyelim. Tamam.
Ne demiş bize? A, B ve B arkadaşlar, buna yıldız atın. Kolay bir soru değil. Hemen fark edemeyebilirsiniz. Hatta direkt yanlış şıkkı bile işaretleyebilirsiniz. A, B ve BA demiş, üçgen içerisinde eşitliğini sağlayan kaç farklı AB sayısı vardır diye sormuş. Şimdi şu açılımı yapıyorum her ikisinde. A kare, A kare artı 5B eşitmiş B kare artı 5A'ya eşit. Şimdi ben A'ları bir tarafa toplayayım başlangıçta. Bir de B'leri bir tarafa toplayayım. A kare eksi 5A eşittir. B kare eksi 5A. Arkadaşlar dikkat ederseniz bir sayının karesini almış. 5 katını çıkarmış. Bir sayının karesini almış. Pardon şuraya B, A mı demişiz? B olacak arkadaşlar. Eksi 5B olacak. Hemen düzeltelim. Eksi 5B olarak. Tamam. Yine aynı sayıdan 5 katını çıkarmış. Bu eşitliği sağlayan ne olur arkadaşlar? Eğer sayılar aynıysa mesela 11 ise bu eşitliği sağlar. Hemen 1'in karesini al. 5 katından çıkar. Eksi 4. Yine ters çevir. B buradan 1 oluyor. 1'in karesini al. 5 katından yine eksi 4. 1, 11 sağlar. Yani rakamları aynı olan iki basamaklı sayılar sağlar. 32, 22 sağlar. 33 sağlar. 44, 55, 66, 77, 88, 99 sağlar. Kaç tane iki basamaklı sayı geldi buradan? 9 tane geldi. Kenarda dursun. Hemen 9'u işaretlemiyorum. Bir de kareleri birlikte şey yapalım arkadaşlar. Mesela A kare ile B kareyi birlikte bir araya getirelim. A kare eksi B kare eşittir. 5 parantezini alırsam direkt 5B'yi bu tarafa attım. A eksi B. Buradan iki kare farkını açarsam A eksi B çarpı A artı B eşittir 5 çarpı A eksi B. A eksi B'ler birbirini götürsün. Götürdü. A artı B'nin toplamını kaç buldum? 5 olarak buldum. Şimdi değer vereceğim. A ve B iki basamaklı sayı olduğu için ikisine de 0 vermem. Çünkü eğer mesela B'ye 0 dedim, o zaman iki basamaklı özelliğini kaybeder. O zaman bir 1 diyelim A'ya. 1 dersem toplam 5 olması için 4 olması lazım. 2 dedim 3 oldu. 3 dedim 2 oldu. 4 dedim 1 oldu. Buradan da arkadaşlar 4 tane değer buluruz. Cidden güzel bir soru. Yanlış yaptıracak bir soru. 9 tane burada vardı. 4 tane de burada bulduk. 9 ile 4 topladığım zaman doğru cevabı 13 olarak buluruz. 13 farklı AB sayısı vardır arkadaşlar. Cevap C şıkkı olmalı.
Geçelim bu videonun son sorusu 50. soruya. Hafta içi her gün 150 soru çözen bir öğrenci soru çözmeye ilk olarak pazartesi günü başlamış. Bir de hafta içi çözüyormuş. Tamam. Buna göre bu öğrenci 5000. sorusunu hangi gün çözer diye sormuş. Şimdi bu öğrencinin ben bir haftada çözdüğü toplam soru sayısını bir ilk önce bulayım. Bir haftada hafta içi çözdüğü için 5 gün soru çözüyor. Her gün 150 soru çözerse 150 ile 5'i çarparsam bir haftada 750 soru çözmüş olur arkadaşlar. Bir haftada 750 soru çözüyor. Şimdi bu 750'yi ben 5000'e bölmeye çalışacağım. Bölelim. 750. Kaç oluyor? 6 oluyor sanırım. 6 ile 0 çarparsam 0. 6 kere 5 30. 0 yazdım. 3 elde var. 6 kere 7 42. 3 eklersem 45 olur. Tamam. 7 olursa 5000'i geçer büyük bir ihtimalle. Aynen geçiyor. Çıkarırsam buradan ne geliyor arkadaşlar? 500 geliyor. Şimdi bu öğrenci 6 hafta soru çözdü. 4500 soru oluyor 6 haftada. Kaldı 500 soru. 500 soru daha çözerse bu öğrenci 5000. soruyu çözmüş oluyor. Şimdi sonraki haftaya geldik. Pazartesi. Pazartesi yazdım. Salı yazdım. Çarşamba yazdım. Perşembe yazdım. Bir de cuma yazdım. Şimdi pazartesi 150'yi çözdü. Salı da 150 çözsün arkadaşlar. Toplam 300 oldu. Kalan ne? Daha 200 daha çözmesi lazım 5000. soruya ulaşması için. Tamam, devam edelim. 150 daha çözdü. Totalde kaç tane daha çözdü? 450 çözdü. Daha 500'e geldi mi? Gelemedi. O zaman bir sonraki günü de geçerse, yani sonraki günde 150 çözerse bu 150'nin içinde 5000. soruyu çözmüş olur arkadaşlar. Tamam. Yani gün olarak doğru cevap Perşembe olmalı bu sorunun cevabı, umarım anlamışsınızdır. Bugünkü yani bu videodaki 5 tane soru çözdük denemede. Umarım anlaşılır olmuştur. Lütfen kanala abone olalım arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Umarım sınavınız da iyi geçer. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.